Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Hoş bulduk Ercan Bey.
İyi, süper. Beğendiniz burayı, nasıl?
Harika, harika, çok iyi.
Harika.
Benim mekan burası işte.
Çok güzel.
Burada yaşıyoruz yani. Karavanda yaşıyorum artık.
Mükemmel. Mükemmel abi.
Çok güzel gerçekten.
Gerçekten çok teşekkür ederiz davetin için de.
Her zaman bekleriz. Şehrin içinde, şehirden uzak bir yerdeyiz işte burada.
Ne kadar zamandır böyle yaşıyorsun abi?
Vallahi üç yıl olacak. iki buçuk yılı geçti. üç yıldır tam zamanlı karavanda yaşıyorum. Ve gerçekten hayatımı değiştirdi yani bu yaşam tarzı. Ee, zaten doğayı çok seviyorum. Doğada olmayı çok seviyorum. Sizin ürünlerle zaten doğada çok daha keyifliyiz. Yani aslında karavan yaşantısına, e, outdoor'a çok uyumlu bütün ürünler ve ayrı ayrı hepsinden çok memnunum. Her dört mevsim kullanıyorum.
Dört mevsim kullanıyor musun?
Evet. Eksi yirmi sekiz derecede Uludağ'da kamp yaptım. Uludağ'da da kullandım.
Çok güzel.
Harika gerçekten. Hani içeride de e, O şeyi üstümden çıkartmıyorum. Hani e, evet.
Davras. <laughs> Davras.
Ne adı? Davraz. Buraya alta yazıyoruz o zaman Davraz. Çok güzel, çok keyifli gerçekten.
Profesyonel hayat devam ediyor bir taraftan.
Aynen o hayat hani e, kurumsal hayat diyelim. Kurumsal hayat devam ediyor. Hafta sonları da böyle işte biniyoruz karavanımıza, istediğimiz yere gidiyoruz. Çok keyifli. E, ama tabii ki daha fazla vakit ayırmak istiyor insan kendine. Ve karavan şunu öğretti aslında bana. Daha fazla zaman, daha fazla kendinle zaman geçir. İşte sevdiklerinle, ailenle, kendinle derken e, ve bunu ileride nasıl daha fazla kendime vakit ayırabilirim'i düşünmeye başladım. Ve çok keyifli.
Ne değiştirdi hayatında senin karavan hayatı?
E, doğayı hep seviyordum aslında. Yani çadır, yaklaşık on iki on üç yıldır çadır kampı yapıyordum ama çok konforlu bir çadır kampı yapmış olduk ve e, hani nasıl söyleyeyim, denizin sesiyle uyuyup denizin sesiyle uyanmak, bunu yaşamadan gerçekten kimse anlayamaz.
Hı hı. Hı hı.
O benim için çok iyiydi. Yani e, onlar zaten çok etkiledi, öyle söyleyeyim. E, bunun gibi bir sürü şey ve hani burada evim yok benim. Ben karavan, karavanım var ve karavanda yaşıyorum. Bahçeli bir evim olmuş oldu.
Hı hı.
Yani buraya işte arkadaşlarım geliyor, barbekü yakıyoruz, ateşimizi yakıyoruz. Bahçeli bir ev, e, Bursa'da yaşıyorum ben biliyorsunuz. Zor yani, bahçeli bir evin olması için bir villan olması lazım ya da işte bir dağ evi yapman lazım falan ama burada onu da sağlamış oluyorsun.
Evet, harika.
Yani e, bunun yanı sıra bir sürü şey değiştirdi tabii hayatımda. İş var, çalışıyoruz.
Hı hı.
Akşam e, bir apartman dairesine gitseydim bu kadar mutlu olmazdım. İş çıkışı karavana gelmek beni çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Yani hava soğuksa üşüyorsun, yağmur yağıyorsa ıslanıyorsun, e, hava çok güzelse burada oturuyorsun ve doğanın içinde akşamları da, sonuçta hafta içi bir yere gidemiyoruz, hafta sonları gidiyoruz.
Hı hı. Evet.
Hafta içi de doğayı terk etmemiş oluyorsun kısacası.
Hayatı e, dolu dolu yaşıyorsunuz.
Çok şükür dolu dolu yaşıyorum.
Mükemmel.
Herkese karavan yaşantısını, çadır yaşantısını tavsiye ediyorum. Yani e, ben bana sorular geliyor işte karavan çok pahalı, tabii yaşarsın, çok konforlu ama <laughs> ben çadırla da kamp yaptım. Yani çadırı alıp sizler de yapıyorsunuz, görüyorum.
Evet.
Çadırla istediğiniz yere gidip orada kamp yapmanın da özgürlüğü çok güzel.
Tabii.
Orada da yine denizin sesiyle uyuyup uyanabiliyorsun. Biraz konforun düşmüş oluyor ama herkese şiddetle tavsiye ediyoruz. Kendinizi A V M'lere değil, Klimbolik'i giyip doğaya atın. Bu sloganımız olsun mesela yani.
Harika, harika.
Gerçekten öyle.
Bu
Ercan Bey, az önce bahsettiğiniz e, bahçem, e, bir bahçeli ev istiyordum. Hani e, zordu.
Evet.
E, aslında bir bahçe değil. E, nereden baksanız bir dünyaya açılacak bir evet bahçeniz bahçeniz olmuş.
Bütün dünya, evet, bütün dünya senin bahçen oluyor gerçekten.
Evet.
Ya bahçeli bir evim var. İşte bu yaz Akyaka'da bir yerde durdum. Denize sıfır, muhteşem bir koy. Orada uyuyup uyanıyorsun, kahvaltını orada yapıyorsun falan. Hani bunun keyfi bambaşka. Hani yaşamanız lazım ve e, maddi imkanları olan herkesin küçük çaplı yerli karavanla başlayıp bu hayata e, girmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü vazgeçemeyecekler. Bu hayat onlara çok iyi gelecek. Öyle söylüyorum.
Mükemmel.
Bu hayatı aynı zamanda sosyal medyaya da taşıdın.
Evet, Karavan Surfing diye bir YouTube kanalım var. İşte Instagram hesabım var. Oradan da güzel tepkiler alıyorum.
O süreç nasıl gelişti? Nasıl başladı?
Aslında ben e, motosikletimi atladım. iki bin on sekizde tek başıma Güney İtalya'yı gezdim. Orada karavanlara aşık oldum zaten. O Güney İtalya'yı gezerken orada da YouTube videoları çekmek istiyordum. Hep her şeyi kaydettim. Bir türlü YouTube'a başlayamamıştım. Onları da şimdi başladım, o motosiklet seyahatimi de. Karavan yaşantısını da çok güzel olduğunu anlatmak istediğim için girdim aslında YouTube'a. Güzel tepkiler alınca da e, devam ettirdim. Bir ara, bu ara birazcık yine çok fazla video ekleyemiyorum. Gerçekten kurumsal hayatım varsa çok zor ama e, daha da ileride e, bu hayatın ne kadar güzel olduğunu bütün insanlara, dünyaya anlatıp göstermek istiyorum.
Evet, doğru. Şimdi muhtemelen seni takip edenler bizler gibi insanlar. Ee, ya nasıl oluyor bu iş? Hani biz bir karavan almaya niyet etsek, e, nelere dikkat etmemiz lazım?
Ya şimdi ilk sorduğum soru böyle bir e, şey geldiğinde bana bütçe oluyor. Bütçe ne kadar diyorum.
Evet.
Yerli karavan, yerli karavanlar yüz bin bandından başlıyor.
Ne kadardan başlıyor mesela?
İthal karavanlar altı yüz yedi yüz bin, çekme karavandan bahsediyorum. altı yüz yedi yüz bin bandına kadar gidiyor. Yani bir biz bu işi sever miyiz diye merak ediyorsa insanlar yüz yüz elli bin liralık bir yerli karavanla başlayıp bunu görebilirler bence.
Ercan Hanım, peki bizim benim bir sorum var. Yani karavandan önce bir tık level geriye gittiğin zaman yani çadır hayatında nasıl bir başlangıç oldu? Yoksa çadırı yapmaya direkt karavan alın der misin? Yoksa e, karavandan önce bir e, çadır geçmiş olması gerekiyor mu?
Alın derim. Ka- çadır, çadırı, çadırı çok kimse sevmiyor zaten.
Böyle bir zorunluluk var mıdır?
Çünkü e, konforsuz bir alan çadır.
Evet, biraz zor.
Yani e, hiç çadır geçmişi yok ama doğayı az da olsa seviyor, karavan alabilirler yani. Ben çadırı çok seviyordum. Çünkü işte yaptığım sporlar, işte kitesurf yapıyoruz, o uçurtma sörfü. Hep gidip beachlerde Çadırda kalıp sabah kayıtımızı yapıp akşam yine çadırda kalıyorduk. Bu hayatı seviyorduk zaten.
Aynen.
Ama bana konforlu olmuş oldu. Yani çadırı hiç yapmamış insanlar da e, karavanlarını alıp daha konforlu bir başlangıç yaparak e, karavana geçebilirler bence.
Aynı şekilde. Evet. Çok güzel. Ne yiyeceğiz bu akşam?
Bu akşam mangal yapacağız. Harika. Birazdan mangalımızı yaparız.
Güzel.
Ee, işte az önce bahsettiğim gibi böyle güzelliği var. Mangal keyfi falan gerçekten çok keyifli. Biraz sonra ateşimizde yakarız. Hava biraz üşüdü.
Serinledi. Evet.
CLIMBOLIC montlarımızı giyeriz üstümüze <laughs> sıcacık. Çok teşekkürler.
Eyvallah.
Yani yine e, kapatmayalım videoyu. Sonlara doğru yine biraz bir konuşuruz. Mangal falan yaparız.
Valla biz e, çok beğendik. Bu kamp alanını da çok beğendik.
Sağ olun. Evet, Bursa Misi Karavan Kampı'ndayız bu arada.
E, evet.
Onu da söyleyelim.
Aynen. Adresi de aynen.
Kampımızı da anlatalım.
Ercan abi zaten mükemmel bir enerjim var.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, bu karavan yaşantısıyla da zaten bir bütünleşmiş gibisin.
Evet, evet, sağ ol, çok teşekkürler.
Mükemmel.
Evet, karavan beni çok mutlu ettiği için gözlerimden okunuyor. Burada çok mutlu oldum, öyle düşünüyorum ben de.
Okunuyor evet. Aynen.
Sağ olun arkadaşlar. Birazdan o zaman e, mangala geçelim. Çok keyifli bir sohbetti.
Eyvallah. Tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bahçeni bize açtın.
Tabii her zaman, her zaman beklerim. Yakınız burada, gelebilirsiniz yani.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.